Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Spil Dağı eteklerinde başlayan ve kısa sürede yayılmasına rağmen geç saatlerde etkili olan yağışla birlikte kontrol altına alınan yangın bölgesinde gece geç saatlerde inceleme yaptı. Orman Bölge Müdürü İbrahim Aydın ve İtfaiye Müdürü Ali Gül'den yangınla ilgili bilgi alan Başkan Ergün, kent merkeziyle birlikte çevre il ve ilçelerden gelen ekipler ve AKUT'un yangını kontrol altına almak için çalıştıklarını söyledi. Yangına müdahale eden ekipler yangının rüzgarla birlikte kısa sürede yayılmasının müdahale olanaklarını kısıtladığını belirterek bölge milli park statüsünde olmadığı için daha önce hiç temizlik yapılmamış. Bu nedenle kuru otlar ve ağaçlar daha kolay yanabiliyor. Bu da yangına müdahale şartlarını olumsuz etkiledi. Umudumuz yangını kısa sürede kontrol altına alabilmek diye konuştular. Rüzgarın şiddetli olması nedeniyle ekiplerin kontrol etmekte zorlandığını ifade eden Başkan Ergün ise şunları söyledi.
Evet, İl Afet Müdürümüz ve İzmir Bölge Orman Müdürümüzden aldığımız bilgiye göre şu anda aşağıda başlayan vadideki, yarıktaki yangın rüzgarın etkisiyle de yukarıya atmış durumda ve ulaşılamaz bir noktada yamaçlarda şu anda yangın rüzgarın da etkisiyle şu anda daha da çoğalmış durumda. Tabii ki şu saatte bütün tedbirler, önlemler alınmış noktada ama maalesef yukarıya doğru olan yangın büyümekte. Bunun sıkıntısı şu anda yaşanıyor. Tahmin ediyorum <clears throat> Allah'tan artık birkaç saat sonra yağmurun yağması ile ilgili meteorolojiden alınan bilgi var. Bu bilgi çerçevesinde bir an önce yağışın başlamasını artık beklemekten başka yapacağımız bir şey görünmüyor gibi. Allah daha beter afetten saklasın. Ama şu anda iç açıcı değil durum. Bütün Demircisi'nden tutun, Bergama'sından, İzmir'inden, Akhisar'ından ne kadar varsa bütün ilçelerimizden ve yakın illerden bütün donanım araçları burada, dozerler burada, kepçeler burada. Ancak maalesef rüzgar çok şiddetli bir durumda şu anda yangının büyümesine sebebiyet vermiş durumda.
Öte yandan Spil Dağı'nda etkili olan yangın gece geç saatlerde yağan yağmur ve ekiplerin yoğun çalışması sonucunda etkisini kaybetti.